Marka yöneticileri genellikle markaları çeşitli kişilik özellikleri atfeder. Markanın bir kişilik olarak ne şekilde tanımlanabileceğine dair bu kişilik özelliklerine sahip olması beklenir. Dolayısıyla bu kişiliğin hedef kitleye sunumuna odaklanırlar. Marka kişiliği tıpkı insanlarda olduğu gibi yaş, yer alınan sınıf, ekonomik statü, sosyokültürel alan ve cinsiyet gibi kesin çizgilerle belirlenebilirken duygusal süreçlere bağlı yargılarla da şekillenebilir.
Ideas you can't live without.
Nokia. Connecting people.
Ünlü dondurma markası Magnum, Magnum markasına ait insansı vasıfları çekici olma vurgusuyla desteklemeyi tercih eder. Örneğin Magnum yediğinizde güzel bir kadın olmayı hayal edersiniz, yakışıklı bir erkek olmayı hayal edersiniz. Lüks arabalara binmek size bir şekilde zihninizde şekillendirilir. Dolayısıyla Magnum karakterinde gördüğümüz insansı vasıflar çekici olmayı temsil eder. Günümüzde her marka pazara farklı bir kişiliği temsil edecek şekilde sunuluyor ve kişilik özelliklerine göre çeşitli mesajlarla hedef kitleyle iletişime geçiyorlar. Marka kişiliğinin oluşturulması aşamasında marka yöneticilerinin mutlaka tüketicilerin özelliklerini dikkate alarak markaya kişilik özelliklerini atfetmesi gerekiyor. Marka kişiliği olgusu sadece işletmelerin tüketici davranışlarını etkilemeye yönelik olarak markaya yükledikleri kişilik özellikleriyle değil, aynı zamanda tüketicilerin markaya yükledikleri bazı özelliklerle ortaya çıkar. Diğer bir ifadeyle marka kişiliğinin oluşum süreci aslında çift yönlüdür. Marka kişiliği ile ürün arasında ilişki kuran tüketici, kendi kişiliğiyle marka kişiliği arasında bir ortak nokta yakaladığı zaman o marka artık tüketicide farklı bir boyut kazanmış olur. Bu aşamada tüketici ayırt edici hale gelmiş markanın aslında kendisi tarafından satın alınması kaçınılmaz hale gelmiş demektir. Sosyal bir varlık olan insan sahip olduğu markanın kişiliği aracılığıyla kendini farklı yollarla ifade eder ve etrafındaki diğer insanlara kişiliğinden mesajlar vererek iletişime geçer. Markaların bizimle iletişime geçerken ya da bağ kurarken yarattığı karakterler mevcut. Bu karakterlerden ilki yaratıcı karakter. Bu karakter kalıcı değerler üreten, sanatçı kişiliği yansıtan, e, sınırsız hayal gücünü temel alan, sürekli yenilik yapmayı amaçlayan markalar için ideal bir kişiliktir. Örneğin Apple marka kişiliğini bu karakterle ifade eder. Apple'ın logosundaki yasak elma, bilgi ağacından koparılmış gizli bilgiyi ve yaratıcılığı gösterir. İşte Lego, Sony, Swatch gibi dizayn ve teknolojide yenilikçi bakış açılarından beslenen markalar da bu karakterden güç alırlar. Düzenleyici karakter Temelinde güç, iktidar ve kontrol olan yönetici, patron gibi karakterleri ifade eder. Karmaşık durumları çözen, sorunların üstesinden gelebilen, güvenilir bir kişiliği yansıtır. Prestiji ve üst düzey statüyü simgeleyen markalar, örneğin I B M, Mercedes, B M W gibi markalar bu kişiliğe sahiptirler. İyileştirici karakterler, bu karakterlerin arka planında insanlara iyilik yapmakta mutluluk duymak yatıyor. Yani başka bir deyişle bu kişilik insanlara yardımcı olmak, desteklemek, şifacı olmak gibi özellikler taşıyor. Özellikle aziz, ebeveyn, dadı, hasta bakıcı karakterlerle kendini gösterirler. İşte sigorta ve sağlık sektörü için uygun bir marka kişiliğidir iyileştirici marka kişiliği. Ünlü İngiliz hemşire, yardımsever Florence Nightingale'in ve onun ismiyle kurulan hastanenin açıkça bu karakteri temsil ettiğini görüyoruz. Türkiye'de bu açıdan tarihi gelenekler olmasına rağmen aslında ticari hayata çok fazla aktarılmadığını görüyoruz. Genelde eğlenceyle özdeşleştirilen Coca-Cola aslında bir eczacının keşfettiği bir ilaç olarak piyasaya sürülmüş. Günümüzde de tazelenme, yenilenme, rahatlama ve eğlenceli olma gibi özelliklerini hayatın tadı sloganıyla gösteriyor bize. Hayatla ilgili iyimser bir atmosfer yaratmaya çalışan Coca-Cola'nın marka kişiliğinde yaşamın iyileştirilmesi ön planda aslında. Dolayısıyla Coca-Cola'nın iyileştirici yani şifacı karaktere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bilge karakterler bilginin insanı özgürleştirdiği motifinden hareket eder. Doğru ve yanlışın farkında olma, bilgi ve ustalık özellikleriyle işte yaşlı bilge, filozof, ermiş, bilim adamı ve öğretmen isimlerinde adlandırabiliriz. Müşterilerinin bilimsel açıdan yaklaşan ve farklı seçenekler sunan, ürünler sunan, onları bilgi ve görüş açısından geliştiren markalar bu karaktere sahiptir. Örneğin Harvard, Oxford, işte C N N, mama markalarından olan Milupa gibi markalar, bu karakterleri görmekteyiz bu markalarda. Bosch'un kurucusu aslında insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diyerek bilge karakterini savunduğunu ve tercih ettiğini göstermiştir. Kaşif karakterler kabına sığmayan, sürekli yeni yollar keşfeden, öncülük yapan kişilikler. Bu karakter bireysellik, özgürlük ve ilginç olanı merak etme duygularından hareket ediyor. Örneğin Jeep, Peugeot, Marlboro gibi markalar maceracı ve kaşif karakterini kullanmakta. Bir başka örnekte Arçelik, Arçelik demek yenilik demek sloganı da bu karakteri sahiplenme isteğinin bir göstergesi. Saf karakterlerde masumiyet, iyilik ve saflık göstergesi. Ütopik bir dünyanın hassas temsilcileri bunlar. Melek karakterini aslında özdeşleşirler. Böyle bir marka tüketicilere çocuksu, otantik, nostaljik, mistik karakterlerle görünebilir. Coco lakaplı Gabrielle Chanel'in e, Cinderella hikayesiyle özdeşleşmiş yaşam öyküsü de bu karakteri yansıtan bir karakter arketiptir. Kahraman karakteri bir başarı göstergesi şeklinde incelenebilir. Her zaman önde olmayı ve her şeyin iyisine ulaşma çabasını ifade ediyor bu karakter. Örneğin Nike markası adını Yunan mitolojisindeki zafer tanrıçası Nike'dan almıştır ve kahraman karakterini benimsemiştir. E yine bu kategoride incelenen e, üst insan figürü, yani Superman karakteri e, mekanik aletler, danışmanlık, eğitim alanında kullanılmakta. Yine temizlik sektöründe mister Muscle markası da güçlü ve kahraman karakteriyle bu kategoride ifade edilebilir. Sihirbaz karakterler değişim ve pratik uygulamaları kısa yoldan elde etmeyi ve mucizevi sonuçlara ulaşmayı vaat eder ve tüketicileri bu hayalle besler. Bu açıdan tüketicilerin zihninde dönüştürücü etkileri olan markalardır. Örneğin Honda, Ikea, Tefal, iPod markaları da bu kategoride sayabiliriz. Vatandaş karakteri bizdeki vatandaş sessiz çoğunluğu temsil eden bir karakteri temsil eder. Kadın ya da erkek insanları eşit kabul ederek ortak değerlerden yola çıkar. Sıradan insan konumunda olan bu karakter markalar için oldukça kullanışlı. Yine Nike markasını örnek verelim. Kampanyalarında şampiyon karakterini sıradan insana indirgeyerek genellikle genele yönelik bir sporcu ruhu yaratmaya yönelik strateji güder. Soytarı karakteri neşeli, şakacı, oyuncu, hilebaz, dahi gibi rolleri üstlenen ironik karakterlerdir. Kültürümüzde de Nasrettin Hoca, Keloğlan gibi bu karaktere uygun birçok karakterler bulunur. Onlar yaşamın ironik, eğlenceli ve uçarı taraflarını ortaya çıkarır. Örneğin Disney insanların ihtiyaç duyduğu eğlenceyi pazarlayarak soytarı karakterini takip ediyor. Disney yansıttığı hikayelerle yetişkinlerin dünyasında yer alan birçok katı ve zıt kalıbı ortadan kaldırarak insanların rahatlamasını ve deşarj olmasını sağlıyor. Aşık karakter romantik kişiliği gösterir. Arkadaş, ortak, e, takım oyuncusu gibi karakterlere sahiptir. Toplumsal sevgi, empati ve hümanizmi kapsar. İnsanların birbirleriyle olan bağlarını öne çıkartır. Tüketicilerle samimiyet ve özel bir bağ kurmaya çalışır.
Stratejisi ise fiziksel ve duygusal açıdan birinci olmaktır. Örneğin eskiden markalardan biri olan, eski markalardan biri olan Nokia markası Connecting People diyerek kendi sembolünde de birbirine bağlanmak, duygusal olarak bağlanmaktan da esinlenerek bu karakteri benimsemiştir. Marka değeri işletmelerin finansal performanslarına katkı yapacak maddi olarak denkliği bulunan varlıkları dışında yer alıyor. Aslında marka değerinin yanı sıra stratejik marka yönetimi için önemli bir olgu olan marka kişiliği ise markaları hedeflenen tüketicilerin özellikle analiz edilerek çeşitli kişilik özelliklerinin atfedilmesi ve markaya kişilik yapısı kazandırılması şeklinde tanımlanır. Dolayısıyla bu saydığımız kişiliklerin markaların stratejilerinin oluşturulmasında çok önemli bir olgu olduğu gözlemliyoruz ve biliyoruz.